Hepinize merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir dostlarım. Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Pitaramızı bir alalım. Güzel bir mekan arayacağız kendimize. Güzel, böyle eli yüzü düzgün, daha yakın, güvenilir, <laughs> düz. Birçoğunuz şey demişsiniz, Parasaur'dansa Trike al mı ne dediniz? Bu şey, hani böyle boynu uzatıyor ya, ondan. Ondan alacağım. Bir şöyle bir yukarı çıkalım. Bir güneş gözümü nasıl alıyor ya? Aslında var ya, şunun bir tane kodu vardı ya. R.bloom quality 0. Heh. Heh, tamam oldu. Gözümü çok alıyor ya. Şimdi buraların yüklenmesi de sıkıntı. Arkadaşlar diyorum ki şu dağın oralarda güzel bir mekan bulabilir miyim? Yani bulabilirsem oraya geçeceğim çünkü. Bilmiyorum. Bakacağız, bakacağız, bakacağız. Hep beraber izleyeceğiz, göreceğiz. Hayvanların birçoğunu orada bırakacağım. Raptor'u alacağım yanıma. O kadar. Bir tek Raptor'u alacağım. Onunla da geleceğim buralara kadar. Bu sahilden ilerlediğimizi düşünsek. Bu bataklığı da geçtiğimizi düşünsek. Oo, yılan var. Bunları hep geçtiğimizi düşünsek. Bakıyorum, güzel, eli yüzü düzgün bir yer istiyorum ya. Şu ilerlere doğru. Bak şurası güzele benziyor yani. Şurayı temizlesek böyle güzel bir base olabilir ha. Bakalım buralarda aslında var ya, çok güzel yer ha. Çok güzel yer. Dağa da yakın. Direkt dağa da kaçarım buradan. Aynen öyle, bak burası güzel yer. Burası güzel mekan. Şimdi burası güzel mekan. Buraya kurulup şey yapacağım. O dediğiniz trike'lar, trike mıydı onun ismi? Tam da bilmiyorum, yalan konuşmuş gibi olmuyor. Uf, burası da bataklığın yanı, hep bu örümcekler de doğa. Heh. Gel bakalım yılan. Hiç de sevmem var ya yılan. Buralarda çok rahatsız edileceğimi sanmıyorum ya. Bizim hayvanlar duracağı için burada. Raptor hele hele. Tamam, ben bir kalkayım. Rahatça kestim. Oo. Ne oldu ya? Ha. Tamam. Tamam, tamam, tamam. O tarafa taşınacağım. Raptor'umu da alıp gidiyorum. Bu yılanlar bize biraz sıkıntı çıkartacak ama sorun değil, hallederiz.
Enteresan enteresan hayvanlar var. Bu enerjimi çok götürüyor ha. Ciddi götürüyor. İyi, ben Raptor'umla gelirim buraya. Büyük bir ihtimalle. Bataklıktan geçeceğiz. Tamam ya, halledilir. Halledilmeyecek şey değil. Güzelmiş bak bunlardan bir tanesini. Bunlardan dediniz siz. Dur. Bir süzül. Bunlardan dediniz de bunlar kaç level acaba? 16. <laughs> Öldürerek test ediyorum ya. Tamam, ben kalkayım. Oo. Hala enerjimiz bayağı düşük. İşte bu kıyı sahil kesiminden geleceğim de bizim bayağı azaldı enerji. Şöyle bir duralım. O arada sağlığın 16K gayet iyi. Hareket hızı verilmiyor. Demişsiniz ki mod indir. Mod şu anlık indirmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Şu anlık indirmeyi düşünmüyorum nedense. Dayanıklık yardır ya. Hı. Bu niye bana bakıyor, ben onu anlam. Ya oğlum beni bir sal ya. Hı. Şöyle ben bir yardırmaya devam edeyim. Aslında var ya, daha yakınsa şurası da olabilir ha. Oo. Tek değil mi o? Tek. Oha, acaba kaç levelsin sen? 9 mu? Aa, çok kötü. Tekte ölürsün sen. Peki bunların içinden yine et falan çıkmaz. Bunlardan daha farklı. Oo, hurda metal, petrol, element tozu. Oha, bak burası da güzelmiş arkadaşlar. Bez için gayet uygun burası da. Neyse ya, orası güzel ya. Oraya biz kurulalım. Bakalım gelirken belki kararımı değiştirebilirim. Hiç belli olmaz. Şunu bir alasım var. Bakayım neler var. Yani. Alayım da bari şu kalksın. Normalde çok bir hevesim yok ama alayım da kalksın işte. Hayvanın karnı mı aç? Bana mı öyle geliyor? Yo, olmaması lazım, aç. Aynen öyle. Aslında var ya, hepsini var ya çağıracağım. Zaten yürüyerek gideceğiz.
Şimdi bir envanterine girelim. Oo, kazma. Kazmamız yok muydu bizim? İyi, aldığımız iyi oldu. Zırh. Metal. Kitin. Yapacağım. İlerleyen aşamalarda hepsini yapacağım da. İlkten bir sen bir yık. Tamam. Peki senin içinde ne var? Kral. Oo. Gel bakalım. Yat yatak yık. Yok. Yıkacağız mecburen ya. Mezarı da yık. Tamam. Senin içinde neler var şimdi kral? Tamam tamam. Al bunları. Çok ağır olmayız inşallah. Al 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 al. Taşınıyoruz. Çok fazla mı eşya taşıyorum? Ağırlık veririm. Tamam. Ve beni acaba adamlar taşıyabilecek mi? Tamam. Şimdik. Burayı komple bıraktık biz. Peki et falan da yok. İyi, bunlardan da al. Şimdilik Raptor'a bin. Raptor tabi taşıyamıyor bizi. <laughs> Çok mantıklı. Pitara'ya atacağız. Pitara'nın ağırlık birazcık taşıyacak. Mecburen taşıyacak. Şimdi O aktardı değil mi? Yok. T aktardı. Değil mi? Şundan şuraya bir atalım. Hı. Tamam, sana bu kadar yeter. Sen bir gel bakayım. Aslan parçası. Yok, sana birazcık sağlık verelim. Da 10k yeter sana sağlık. T. Heh. Aa, fazla işlemiyor buna ağırlık. Yükleyin. İyi, iyi. Tamam. Yeter bu. Heh, şimdi herkes beni takip ediyor mu? Adamsınız lan siz. Siz var ya, kralsınız. Gelin bakalım. Gel bakalım. Gezmeye gidiyoruz.
Köpek balığı da bayağı var ha. Bunlar köpek balığı mıydı? Gelirse kesebilirim ama. Büyük bir olasılıkla keserim. Yani bana artistlik yapabilecek seviyede değiller. Oksijenim tükenmesin. Çık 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 yukarı çık hadi. Hadi hadi çık hadi. De bir nefes al. Hah. Şimdi geliyor musunuz siz? Gel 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 gel. Tamam. Gelin. Akşam oluyor. Gelin böyle gel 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 gel. Gel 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 gel. Dön buradan. Tamam. Gel böyle. Geliyor musunuz? Lan akşam oldu ya. Başka gelen? Gel hadi gel. Peki misin? Nesin sen? O bu arada pekiler şeymiş. Koşup koşup sersemletiyormuş. Vuruyormuş kafasıyla sersem. Oo. Bu arada gamma. Heh, sersemletiyormuş arkadaşlar. Yani birçoğunuz dediniz. Çok sağ olun onun içinde. Yani birçoğunuz dedim, 2-3 kişi söyledi herhalde. İlerle. Ama buna saldırsam acaba herkes benimle birlikte. Onu ne avradını. Hii. Oğlum ölüyorlar lan. Vallahi ölüyorlar. Aha öldü bir tanesi. Gel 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 gel. Gelin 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 gelin. Gelin agam. Alo. Ulan senin var ya geçmişini severim ha. Bizim harbiden içimizden geçti ha. Hepsini öldürdü. Oğlum gel lan gel. Bari sen gel.
Oğlum kanatamadı bile. Oo. Ulan var ya, bir dalalım dedim, bir dalalım dedim. İçimizden geçtiler. Kimse kalmadı mı şimdi? Vallahi kimse kalmadı. T-Rex dur Allah aşkına, bana bulaşırsın. Onun var ya, içinden geçeceğim. Beklesin o, beklesin. O neymiş öyle ya? Adam bir vurdu, içimizden geçti. O ölmedi lan o. Neyse neyse, ben toplarım. Ben toparlarım. Ne oluyor oğlum burada ya? Ben şunları anlamadım arkadaşlar. Bileniniz varsa yorumlara yazabilir mi ya? Bu ne işe yarıyor? Ha bu şey. Ya bazılarında ışık var ama hiçbir şey yok. Rafineri ocağı diyor lan. Oğlum rafineri ocağı zaten yapıyoruz ki biz. Sen kaç seversin? 36. Yüzde, yani 70'ten aşağısını almıyorum ya. Şimdi yüzde çok abartı olur. 70'ten aşağısını almıyorum. Gelmedik mi? Ha geliyoruz. Uf. Pitara'yı kaybettik ya. 200 level Pitara. Neyse ya, daha iyisini buluruz. Sıkıntı yok. Seri uzuyor böyle ya. Güzel oluyor arkadaşlar sizin için. Yani ben ne bileyim onun öyle bir anda vuracağını. Timsah alırız ileriki seviyelerde. Timsah mimsah alırız. Bataklığın yanındayız. Yılan alırız. Hay piranana da sana da. Ben piranadan hızlı yüzüyorum vallahi. Ha, kurbağa. Kurbağa alırız. Ne işe yarıyor ki bu kurbağa? 12 levelmiş. Öldü mü lan hemen? Ya hiçbir şey çıkmıyor lan içinde. Ben de bir şey çıkıyor sandım. Oğlum sen nesin öyle lan? Kanka sen nesin? Çok merak ettim. Etçil misin lan sen?
Allah'ın az daha can vereyim. Ölüyorsun sen Semih. Etçil misin kanka? Aha, harbiden etçil lan. Ama ben bunu şeyle eğiteyim. Şunları alayım bir. Şunlarla eğitmem daha mantıklı. Sen bir acık. Şunları bir al ye. Bir bakarız duruma göre. Merak ettim ya. İyi. Şu metal kazmam, metal şeyin falan olması çok iyi ya. Bunlarla vursak böyle. Oo, nadir mantar. Odun. Gayet iyi. Şuna baksanıza, çok garip bir şey. Diplocaulus. Diplocaulus. Enteresan. Ne zaman yiyeceksin sen? 70. Ne oluyor lan? Korkuttum ha. Sen nesin kanka? Ha, sen de ondansın. Sen nasıl yani, ne çıkıyor? Bildiğin deri, et falan çıkıyor. Bunun rengi daha güzelmiş ya. 3-5 levelin farkı şey yapmam ama bunun et şeyi daha güzelmiş. Peki içerilerde ne var? Bir tane dilo görüyorum. Sonra kurbağa. Kurbağa? Ne oluyor lan? Ya oğlum bir yürü git ya. Deli midir nedir? Ananı avradını, bu ne? Ne oluyor lan? Korktum ha. Vallahi korktum. Manyak. Korkuttu beni. Sen nesin lan böyle? Oha, bu kadar büyük müsün sen? Oğlum bunlar var ya, çok garip hayvanlar lan. Ben çok merak ettim. Lan dur. %93 evcilleştirildi. Gayet iyi, gayet iyi. Şu suya bakalım diyeceğim de bu suda... Aha, kim lan? Kanka ne haber? Dur, senlik bir işim yok. Ben şu suya bakmak istiyorum. Ulan hay...
Çok güzel değil mi? Şunlar acaba toplanıyor mu bunlar? Cık, toplanmıyor. Enteresan, enteresan. Arkadaşlar buraya kadar video izlediyseniz bir beğenin. Yani onu da söylemiş olayım. Ya zaten çok az kişi izliyor. Bunun eğri var mı acaba ya? Ne diyor? Diplo bilmem ne bilmem ne. Hareket hızı verelim. Diplo, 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 diplo. Diplo. Ne? 200 tane metal külçe. Ne diyorsun ya? Reis sen çok masraflı bir şeysin ha. Yani bir şey söylemek, 200 tane ne demek ya? Sen kafayı yemişsin. Tamam, derdin ne senin? Derdin ne kanka? Yani ben şuna şey vereceğim ya. Dur, hedefime saldır değil. Davranış değil. Hasat ayarı. Toplamayı kapatan. Artık yeter toplama. Şuna baksanıza. Kaç bin tane oldu. Bizim metaller de gitti arada ama. Hadi hayırlısı bakalım. Hadi be kanka. Yani uğraştırdın bizi ha bayağı. Ha? Gel hadi gel. Kanka sen bayağı yavaşsın ya. Suya gir bakayım, suda nasılsın? Ha, suda hiç nebze biraz daha iyi. Hiç değilse. Neyse ya. Gelirse bizimdir. Gelmezse hiç bizim olmamıştır zaten. Zaten şurası ya evimiz. Çok şey değil. Yani baksana şuna, bizi geçer ya bu. Kanka sen sudan gel, biz karadan gelelim. Olmaz mı? Yani gele dur sen. Ben şöyle şuradan... Ha bak ben... Ne oluyor oğlum, orada bir şeyler oluyor. Oğlum gelsene şuraya ya. Kimle sen savaşıyorsun? Hayvanı almış götürüyor bir de. Sen ne diyorsun la? Oğlum bak etini metini ye. Benim canımı sıkma. Al şunları da.
Hah, gel şuraya. Kimseye dalma. Gerçi o onu tutmuş yani. Yapacak bir şey yok. Gel gel. Oğlum ben bunu kapatmadım mı toplama ayarını ya? Ne kadar çirkin bir yaratıksın sen. Haydi gel ya. Gerçi buna biz niye sağlık verdik ki? Biz buna hareket hızı verecektik. Gel gel gel. Ne oluyor yine? Ne vurdu bana ya? Hay senin ben. Gelin gelin. Heh, gel şöyle. Oğlum gelin şöyle ya. Hayvan öldü ölecek ya. Gel şöyle. Şunları ben bir temizleyeyim. Heh. Hay senin toplama ayarına tüküreyim ya. Heh. Sen nesin? 24 level dandik dündik bir şeysin. %3 3 gayet. Baksana şuna, yuh. Ah, lezzetli et ya birazcık. Gel buraya. Buraya gel. Manyak ya. Sen ne yapıyorsun? 44 level. Aa, seni alabilirim. Kanka. Alo. Sen nesin lan öyle? Manyak. Lan hay. Lan bayıldın. Envanterine yiyecek koy diyor. Dur. Hay senin ben. Öldür. Hah. Sen ne yersin? Et yer misin? Yer. Gel.
T miydi? Heh, bana aktar. Gel. Bunları al. Bunları... Heh, geldim. Bu evcilleştire dursun arkadaşlar. %58'de. Arkadaşlar. Şöyle. Şu manyağın bir. Şöyle. Heh. Şöyle bir fotoğrafını çekeyim ben. Bu bölümlük bu kadar olsun. Kendinize çok dikkatli bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.